Aa, İzmit'ten Necla Hanım geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Bir durun Allah aşkına. Yanındakine bak.
Şener, ne yapacağız bu hayaleti? Ben yani bu şartlarda bir gece daha burada kalmak istemiyorum.
Yapacağımız tek bir şey var. Bu millet hortlak olayını duymadan, evin fiyatı düşmeden satacağız, kurtulacağız.
Ee, Le Şener ne olacak?
E artık duyulduk. Löşeneri nerede olsa açarız. E, dükkan artık duyuldu.
Yani milletin ayağı alıştı ama buraya Şener.
Oldu mu?
Ya olmuyor bir türlü, olmuyor Makiko ya.
Ya Hadise babaannenin tarifinde yazanların hepsini yaptın mı?
Hepsini hepsini bak harfiyen uyguladım. Ama tutturamıyorum bir türlü kıvamını.
Bakayım.
Bir bak bakayım. Nasıl?
Hadise? B- babaannen sende kafa bulmuş olabilir mi?
He?
Ya ama bu çok kötü oldu ya.
Ya <laughs> ya biliyorum ya biliyorum. Babam şimdi gelecek. Bu rezil şeyin tadına bakıp beni tefe koyacak. Zümrüt Hanım da beni işten atıp babamın dükkanına çalışmaya verecek işte ben biliyorum ya. Of.
Oh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Muazzam Beyciğim, hoş geldiniz.
Göreceğiz.
Anlamadım efendim. Neyi göreceksiniz?
Hadisenin yemeğini tatmadan hoş mu geldik, beş mi gittik? Bir şey söyleyemem şimdilik.
Anlıyorum.
Yine bütün gıcıklığınız üstünüzde yani.
Ay gördüm gördüm buraya. Makiko gelmiş babam.
Gelmiş mi?
Ay ne koyacağım o adamın önüne ben şimdi? Ay bittim ben bittim vallahi bittim.
Ne yapacağız?
Sakin ol torunum. Şimdi her şeyi yaparız.
Ay babaanne. Ne işin var senin burada?
Ay hoş geldiniz.
Ay canım canım. Güzelim merhaba. Geçen geldiğinde sana verdiğim tarifte bir takım eksiklikler olduğunu anladım. Eksik yazmışım. Ay, yaşlılık işte. Ay sonra aklıma geldi. Kızmadın değil mi?
Yok babaanneciğim ya ne kızması. Ya niye buralara kadar zahmet ettin? Telefonla arayıp söyleseydin ya.
Olsun. Gelip sana yardım etmeye, o katır inatlı babanın nasıl dize geldiğini görmeye geldim.
Ay, aslan babaannem benim, canım babaannem.
Kızım, kızım.
Ay, e peki hastaneden nasıl izin aldınız?
Aa, izin mi? <laughs> Ver izin.
Ay ya.
Ben getirmesem kendisi kaçacaktı zaten.
İşte benim babaannem bu, işte benim babaannem bu.
Canım kızım, hadi hadi hadi, hadi bakalım iş başına. Hadi, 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 hadi. Ay,
Afiyet olsun babacığım.
Hiç zannetmiyorum ama. Eh, tadacağız mecburen artık.
Hadi bakalım. Görüşeceğiz.
Mazide kalan hatıra gibi şefkatli kollarını aç bana annem. Geceler çok soğuk, sessiz ve karanlık. Üşüdüm, üstümü örtsene anne. Anne, annem, anneciğim, anneciğim. Mazide kalan
Ne oldu babacığım? Yemeği beğendin mi?
Ben annemi özledim ya.
Anneni mi özledin? Ay kurban olurum sana. Uy.
Beğendim evladım. Hem de çok beğendim.
Ay.
Ah canım, eline sağlık, eline sağlık bir tanem.
Oy canım babam. O zaman babacığım ben, ben burada çalışmaya devam edebilir miyim yani? Ha?
Tabii edebilirsin.
Edemiyorum. Oy benim bir tane.
Edebilirsin ya. Bırak çalışmaya. Ya edebilirsin tabii ki.
Ulan muazzam oğlum muazzam. Anana da sarılsana.
Anne! Ne işin var senin burada? Ah canım benim.
Üşüdüm, üstümü örtsene anne, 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 anneciğim.
Ey ruh! Birinci ayak yaz uşağım. İki numara değil.
Birinci ayak iki numara yazdım babacığım.
Ee, ya içi yaz uşağım. Beş numara değil.
İkinci ayak beş numara değil. Pe- bunun peki ekürisi varmış, onu bir sorsa.
Ee, ey ruh! Peki bunun başka bir favorisi var mıdır uşağım?
Yaz uşağım. Yedi değil.
Yedi mi değil? Yahu gitti de en eşeğini seçti baba ya.
E daha iyi ya işte. Adam sürpriz değil.
He, doğru değilsin.
Yaz bakayım.
Yazdım yedi numara.
Ulan sabah sabah amma kafa buluyorum ha. <laughs> Çok güzel.
Lan oğlum kalk oradan, Zümrüt Hanım gelecek, bütün yalanımız ortaya çıkacak. İşin başına geçsene. Dur lan dur. Bir şey diyeceğim. Biz bu yalanla var ya, gelecek bölümde çok ekmek yeriz ha. <laughs> Oğlum kameraya baksana, bak orada kırmızı yanıyor.
Evet.
Poz ver ulan poz. Heh. Yanak yana gel. Aşkım aşkım. Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.